Bütüncül olarak baktığımızda kredi genişlemesine bağlı ekonomik model uygulayan bir ülkeyiz. Krediye ulaşma imkanları genişledikçe büyüme artacaktır. Beklentimiz kamu bankalarımızın yanında özel bankaların da piyasayı uygun bir faiz oranı ile fonlamasıdır. Yüksek enflasyon ortamında yurt içi yerleşkelerin gelecek kaygısı ve Türk lirasına güven sorunu tasarruflarını dövize endeksli olarak değerlendirmeleri önemli bir risk. Dolarizasyon ekonomide enflasyon, faiz, yatırım, büyüme ve istikrar politikalarının etkinliğini olumsuz yönde etkilemektedir.
Dış şokların etkilerine rağmen enflasyondaki kademeli bir gerileme sürecini adım adım yaşıyoruz. Enflasyondaki düşüş süreci ekonomimizi tehdit eden birçok büyük şokun ardı ardına yaşandığı ve bunlara rağmen ekonomimizin kazanımlarını korumaya, korumayı başarabildiği bir ortamda yaşamaktayız. İlerleyen dönemde liralaşma stratejisi kapsamında uygulanan politika bileşimi parasal istikrarı tesis ederek, parasal aktarımı güçlendirerek finansman maliyeti kanalıyla potansiyel arzı desteklemeye devam edecek ve arz talep dengesini olumlu katkı verecektir. Bu doğrultuda fiyatlama davranışlarında ve enflasyon beklentilerinde iyileşme ile enflasyonda kalıcı olarak düşüş sağlanacaktır. Ülkemiz dış dengesini sürekli bir fazlasıyla sağladıktan sonra döviz piyasasındaki arz talep dengesi kalıcı bir istikrara kavuşacaktır. Bu hedeflere ulaşmak için finansmanın yatırımları destekleyici nitelikte olması ve kredi kompozisyonunun ekonomideki arz talep dengesizliklerini giderecek yönde gelişmesi gerekmektedir. iki bin yirmi iki yılında T L ticari kredi kullanımı güçlü bir gelişme göstermiş ve iki bin yirmi bir yılı kullanım tutarının yaklaşık beş buçuk katı düzeyinde gerçekleşmiştir. Bu taraftan kredilerin hacmi artarken diğer taraftan kredi kompozisyonunda ihracat ve yatırım kredilerinin ağırlığı artmaktadır. Bu da yine bizim ekonomik model açısından çok önemli, altını çizmek istiyorum.
Limitlerin artarak etkin şekilde altmış, altmış yedi ilde sekiz yüz firmaya toplamda yüz elli milyar T L kullandırdığımız yatırım avanslı destek kredisinin cari dengeye yatırımları tamamlandığında her yıl yaklaşık beş milyar doların üzerinde bir katkı vermesi beklenmektedir. Depremin kısa, orta ve uzun vadedeki tüm etkilerini ve alınması gereken tedbirleri değer, detaylı bir şekilde değerlendiriyoruz. Gerek temel altyapının çoğunun korunmuş olması, gerekse ülkemizin depremin açtığı yaraları sarma konusunda gösterdiği refleks önemlidir. Yerinde dengeli ve hedefli politikaların da desteğiyle yaşanan felaketin ülkemizin, ülkemizin ekonomik performansı üzerinde oluşturduğu etkinin telafi edileceğini öngörüyoruz. Öncü göstergeler bölge ve Türkiye ekonomisinin büyük bir dayanıklılık gösterdiğine işaret etmektedir. Önümüzdeki dönemde sürdürülebilir ve kalıcı fiyat istikrarı perspektifiyle oluşturulan liralaşma stratejisi kararlılıkla uygulanmaya devam edecektir. Gerileyen politika faizlerinin sunduğu uygun finansman maliyeti imkanlarından ekonominin üretken alanlarının faydalanmasını teşvik edecek bir anlayışla hedefli kredi politikalarımızı ihracat ve yatırım kapasitesini destekleyecek şekilde gelişmeyi sürdüreceğiz.